Real Madrid formasıyla kariyerine inişli çıkışlı adımlarla devam eden Türkiye'nin genç yıldızı Arda Güler, İspanya futbolunun prestijli ödüllerinden biriyle taçlandırıldı. Henüz on dokuz yaşında yıldız futbolcu, bu sezon La Liga'da Carlo Ancelotti ile yaşadığı sorunlar ve nadir de olsa sahaya çıktığında sergilediği etkileyici performansla dikkatleri üzerine çekiyor. Arda Güler, Real Madrid'in hücum gücünde önemli bir rol oynayarak bu sezon ligde toplam on dört maça çıkarak takımının başarısına büyük katkı sağladı. Bu maçların altısında ilk on birde yer alan Güler, sahaya çıktığı her anla taraftarları etkiledi. Sahada büyük hareketler yapmasa da basit oynaması, asistin asistini yapması gibi birçok önemli özelliği ile sahada parlıyor. Özellikle Aralık ayında Girona karşısında kaydettiği gol, genç futbolcunun gol yeteneğini gözler önüne serdi. Ancak Arda'nın performansı sadece golle sınırlı kalmadı. Rayo Vallecano maçında gerçekleştirdiği iki asist, onun oyun zekasının ve takım arkadaşlarıyla uyumunun bir göstergesi oldu. Bu performansının ödülü olarak Arda Güler kendisiyle sürekli kıyaslanan Lamine Yamal'ı geride bırakarak İspanya La Liga'da ayın U yirmi üç oyuncusu seçildi. Bu prestijli ödül genç futbolcunun sadece Real Madrid'de değil, aynı zamanda uluslararası arenada da ne kadar parlak bir geleceğe sahip olduğunu kanıtlıyor. Eflatun beyazlı takımın hücum hattında toplamda dört gole doğrudan katkı sağlayan Arda, hem gol yollarında hem de asistlerdeki etkisiyle takımını sürekli öne taşıyor. Arda Güler'in bu başarıları, onun sadece genç bir yıldız oyuncu olmanın ötesinde geleceğin büyük yeteneklerinden biri olduğunu gösteriyor. Genç futbolcunun sahadaki kararlılığı, hızı ve teknik becerisi onu rakip savunmalar için zorlaştırıyor. Ayrıca milli takımda da gösterdiği performansla Türkiye'nin gelecekteki başarılarına ışık tutuyor. Peki Arda Güler sizce Real Madrid'de kalmalı mı yoksa ayrılmalı? Yorumlara yazmayı unutmayın.